Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu en çok kazanan futbolcular. Videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. 10 yıl aşkın süredir hem saha içerisinde attıkları gollerle ve kırdıkları rekorlarla hem de saha dışında kazandıkları paralarla rekabetleri süren Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo ve Arjantinli futbolcu Lionel Messi kariyerlerinin sonlarına yaklaşıyor. 2021 yaz transfer döneminde kulüplerinden ayrılarak yeni kontratlara imza atan iki efsane hala en çok kazanan futbolcular listesinde ilk iki sırayı paylaşıyor. Önemli ekonomi dergilerinden Forbes'in derlediği haberde geçtiğimiz ay İngiliz ekibi Manchester United'a imza atan ve yaklaşık 5 ay sonra 37 yaşına girecek olan Ronaldo kazandığı 125 milyar dolar ile en çok kazanan futbolcu listesinde ilk sırada yer alırken Paris Saint Germain'e imza atan ve 35'ine yaklaşan Lionel Messi ise 110 milyar dolar ile ikinci sırada yer alıyor. Geçtiğimiz yıl kazandığı 126 milyon dolar ile en çok kazanan futbolcu olan Messi'nin geliri 16 milyon dolar azalırken Ronaldo'nun geliri ise 117 milyon dolardan 125 milyon dolara yükseldi. İşte Forbes verilerine göre en çok kazanan 10 futbolcu. 1 numara Cristiano Ronaldo. Uzun yıllar Real Madrid'de oynayan, şu an ise Manchester United'da forma giyen 36 yaşındaki futbolcunun geliri 125 milyon dolardır. 2 numara Lionel Messi. Uzun yıllar Barcelona'da oynayan, şu an ise Paris Saint Germain'de forma giyen 34 yaşındaki oyuncunun geliri 110 milyon dolardır. 3 numara Neymar. Uzun yıllar Barcelona'da oynayan, şu an ise Paris Saint Germain'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcunun geliri ise 95 milyon dolardır. 4 numara Mbappe. Paris Saint Germain'de forma giyen 22 yaşındaki futbolcunun geliri 43 milyon dolardır. 5 numara Muhammed Salah. Liverpool'da forma giyen 29 yaşındaki futbolcunun geliri 41 milyon dolardır. 6 numara Lewandowski. Bayern Münih'te forma giyen 33 yaşındaki futbolcunun geliri 35 milyon dolardır. 7 numara Andres Iniesta. Vissel Kobe'da forma giyen 37 yaşındaki futbolcunun geliri 35 milyon dolardır. 8 numara Paul Pogba. Manchester United'da forma giyen 28 yaşındaki futbolcunun geliri 34 milyon dolardır. 9 numara Gareth Bale. Real Madrid'de forma giyen 32 yaşındaki futbolcunun geliri 32 milyon dolardır. 10 numara Eden Hazard. Real Madrid'de forma giyen 30 yaşındaki futbolcunun geliri ise 29 milyon dolardır. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda en çok kazanan futbolcuları listeledik. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.